Merhabalar. Bendeniz yıllarca kendini eğitim öğretim hayatına adamış emekli matematik öğretmeni Mesut Sucu. Bugün sizlere öğretmenlik hayatımı anlatacağım. Eğitimci bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geldim. Büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusuna cevabım büyüyünce bakarızdı. Ta ki o güne kadar.
Yanlış. Yanlış. Hmm, e bu da yanlış. Heh, bu doğru. E ama şimdi üç yanlış bu doğruyu götürdü. Etti sıfır. Kim bu tembel ya? Bakayım. Aa benim oğlummuş. Bak bir de öğretmen çocuğu olacak görüyor musun sen? Sormaz mıyım ben şimdi sana? Mesut!
Efendim öğretmenim.
Oğlum evdeyiz anne diyeceksin.
Of tamam efendim anne.
Ne bu kağıdın hali ha?
Anam sen bana yine mi sıfır verdin ya?
Oğlum ben vermiyorum ki sen ısrarla alıyorsun.
Ne yapayım? Öğretmenim telefona bakmaktan ders anlatmıyor ki.
Sen öğretmenle nasıl konuşuyorsun böyle?
Ne oldu? Hani annendi?
Sen annenle de böyle konuşamazsın. Terbiyesiz. Seni disipline vereyim de görsen.
Disiplin mi? Uğraştırma beni babamla ya.
Yok artık müdürle babanla çözersin derdim. Disipline gidiyorsun.
Disiplin mi? Ne oluyor orada? Arka taraf geç sıraya. Oğlum bu hal ne? Düzelt şu üstünü başını ya. Bu nasıl bir hal?
Sakin ol bebeğim. Sakin ol. Bir etrafına bak. Evdeyiz. Okulda değiliz baba.
Oğlum bazen ben de karıştırıyorum. İdare et kusura bakma ya. Evet sorun neydi? Şeyma hocam. Pardon hanım yine karıştırdım.
Bu terbiyesiz hem öğretmeniyle hem de annesiyle nasıl konuşacağını bilmiyor.
Bu.
Ya şu hareketlere bak ya. İkisi de sen değil misin ya?
Terbiyesiz.
Oğlum müdürün olarak konuşuyorum. Derhal disipline gidiyorsun. Derhal. Ama merak etme. Şu an baban olarak konuşuyorum. Oğlum biz senin her zaman arkandayız. Tekrar müdürün oluyorum. Oğlum sen hiç eğitim almadın mı? Seni yetiştiren veliyi bir tanısaydım. Müdür bey, müdür bey siz kime veli diyorsunuz? Siz bana veli diyemezsiniz. Bakın beyefendi ben bir eğitimciyim. Asıl ben bir eğitimciyim. Ah boğuluyorum.
Tamam ayrılın, ayrılın, ayrılın.
Müdürü alın, müdürü Nerede o müdür? Nerede o müdür?
Hayırlı uğurlu olsun. Bizim müdür kafayı yedi. Darısı diğer müdürlerin başına.
Oğlum sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Terbiyesiz. Kime çektin sen böyle?
Ya yeter ya. Ben ikinize de çekmek istemiyorum. Biri öğretmeni, biri müdürü. Sürekli beni disipline gönderiyorsunuz. Ya beni kayırsanıza. Bana iyi not versenize. Yazılı sorularını önceden versenize.
Ah kalbim. Tüccar değilim ben. Eğitimciyim, eğitimci.
Ya iyi ki bir Hababam sınıfı izledim. Hemen Mahmut Hoca'ya bağlıyorsunuz.
Bak hanım eğitimci olmasam vallahi bu çocuk elimde kalır ha.
Tamam bak sessiz olun komşular duyacak şimdi.
Çabuk git oradan ders al. Çabuk.
Çalışmayacağım ya, çalışmayacağım. Bana ne, çalışmıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne terbiyesiz?
Çalışmıyorum, bana ne ya?
Bak komşular
Çalışmayacağım.
Bak bak bak.
duyacak rezil olacağız herkese.
Bana ne, çalışmıyorum.
Bak hareketlere bak. Çocuk niye böyle Ben anlamıyorum ki ya.
Bak kapı çaldı.
Ha kapı da çaldı.
Gördünüz mü işte tüm apartmana rezil olduk.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Aa Naciye hoş geldin.
Hoş bulduk Şeyma hocam.
Oo, öğretmen yalakası Naciye geldi.
He.
Bugün not vermiyorlar. Başka zaman gel gülüm.
Bir kere ben onun için gelmedim ki. Babamı ikna edip beni okula yazdırdığınız için teşekkür etmeye geldim. Okuyup sayenizde doktor olacağım.
Naciye o kadar mutlu oldum ki. Sen oku, bu vatana, bu millete hayırlı bir doktor olarak yetiş inşallah.
Çok teşekkür ederim hocam.
Seni okumak istediğin müddetçe biz hep senin yanında olacağız Naciye'ciğim.
Teşekkür ederim canım hocam. Mesut böyle anam baban olduğu için çok şanslısın. Otur Rabbine şükret. Otur şükret.
Mesut oğlum. Boş ver bundan sonra ders falan çalışma. Hadi git odana biraz oyun oyna, bilgisayarda takıl.
Bana ne ya ben ders çalışacağım.
Ama ne oldu şimdi git oyun oyna hadi oğlum ya.
Hayır ya ben ders çalışacağım. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Oğlum biz senden umudu kestik.
Haberi yok ki.
İşe yaradı mı hocam?
Ay yaramaz mı? Hatırlat seni bir ara okulda tiyatro kulübüne falan kaydederiz.
Çok teşekkür ederim. Ama sizin bu oğlan biraz saf ya. Hem ben 5. sınıfa gidiyorum ki. Babam beni okutmak için her şeyi alıyor ki. Kalem ke, silgi ke, karaoke.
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 He onu öylesine söyledim de. Hocam hazır yeri gelmişken kanat notu verirsiniz değil mi? Ne olacak ki?
Aa tamam tamam bak rolünü büyütüyorsun sen ama.
Ya ne var ya?
Ah yine kalbim. Tüccar değilim ben eğitimciyim eğitimci.
Ay iyi tamam. Tüccar falan değilsin. İyi tamam. İyi günler.
İyi ki izledin o Mahmut.
Ya ben Mahmut Hoca gibi yapabilsem aslında çok özeniyorum da onun gibi yapamıyorum işte.
Tabii tabii.
Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.